üç öğrenci grubu saf oldukları bilinen metallerle ilgili yaptıkları ölçüm sonuçlarını tablo bire yazmıştır. Buna göre öğrencilerin tespit etmeye çalıştığı metalin türü tablo ikide öz kütleleri verilen metallerden hangisi olabilir? Şimdi burada kütle hacim verilmiş. Bunları oranlamanız gerekiyor. Şimdi yaklaşık olarak bakın değerler vereceksiniz. Burası nedir o zaman? D bir diyelim. Küçüktür sekiz geliyor. Değil mi? Bakın doksan dokuz virgül sekiz. Yaklaşık buraya yüz deyin. yüz bölü on iki virgül yedi. sekizden küçük bir değer gelecek. Aynı şekilde bakın bu D iki de sekizden küçük bir değer gelecek. Aynı şekilde D üç de yine sekizden küçük bir değer gelecek. İsterseniz hesap makinesiyle tam olarak da bölebilirsiniz ama sekizden küçük olduğu görülebiliyor. Zaten burası eğer on iki buçuk olsaydı ne olacaktı? yüzü on iki buçuğa böldüğünüzde o zaman sekiz çıkacaktı. on iki virgül sekiz olduğu için, hacim daha büyük olduğu için oran sekizden küçük çıkar. Şimdi tablo ikiye baktığım zaman öz kütlesi sekizden küçük olan kim var? Demir var. O zaman cevabımız E seçeneğidir.